Evet, burayı alalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzun konusu bisiklet zincir temizliği. Bisikletimizin zinciri nasıl temizlenir ondan bahsedeceğim. Ama bu işleme geçmeden önce belirtmek istiyorum ki canım eşim geçen hafta 3 haftalık gebe olduğunu söyledi. Ben baba oluyorum arkadaşlar. Şu an çok karmaşık duygular içerisindeyim. Çok mutluyum. Allah evlat sahibi olmak isteyen herkese nasip etsin diyorum. Bu videoda inşallah doğacak çocuğuma armağan olsun benden. Şimdi işlemimize geçelim. Zincirimizi gösterebilir miyiz? Zincirimiz gördüğümüz gibi aşırı derecede paslı. Bunun öncesinde yağ da vardı. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Bu bizim sprey gres yağımız. Bu bizim bu temizlik işinde hem dostumuz hem düşmanımız. Öyle söyleyebilirim. Şimdi bu videoyu çekmeme sebep ne oldu? Ben bu bisikleti daha önceden de yağladım. Tabi bilinçsiz yağlayınca bu bizim düşmanımız haline geliyor. Ben yağı öyle bir kullanmışım ki böyle her tarafına gezdire gezdire, böyle yedire yedire bu dişlerin arasına falan öyle bir kullanmışım ki nasıl söyleyeyim, böyle topak topak yağ oldu. Artık böyle o gres yağ olduğu için bir de sertleşti, toz toprak topladı. Tüm pislikler burayı kapladı. Ben bu işlem öncesinde buraları sivri bir şeyle içlerini iyice kazıdım, şey yaptım, çıkarabildiğim kadar çıkarttım. Bugün de bu paslara nasıl bir çözüm bulacağız ondan bahsedeceğim. Şimdi pas deyince insanların aklına direkt WD-40 geliyor. Ben WD-40'ı motosikletimde de kullandım. Kullandığımın ertesi günü motosikletin zinciri kırıldı. Ondan beridir ben korkuyorum böyle kimyasal, kimyevi şeylerden. Biraz çekiniyorum açıkçası. Ben buna karşı ne yapabilirim diye düşündüm. WD-40 olmadan bu işi nasıl çözebilirim? Bir çözüm ürettim kendi kendime. Karbonat ve sirke arkadaşlar. Karışım yapıyoruz bu ikisini. Güzel bir karışım oluyor. Kameraman biraz daha geriden çekersen yaptığımız işlemler şöyle göz kararı. Karbonatımızı kattık. Bakayım. Biraz daha kattık.
Sirke. Üzüm sirkesi kullanıyorum ben. Siz isterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Tabii bunu biraz yavaş ekleyin, yoksa böyle biraz köpürüyor. Etkili bir karışım olacağı için. Uf. Evet. Bunu karıştıracak. Ha, neyse şeyimiz var. Ha. Ne güzel köpürdü. Şimdi bize lazım olan malzemeler arasında diş fırçamız. Bu karışımı şöyle güzelce karıştıralım. Bu karışımı şöyle arkadaşlar zincirimize sürtüyoruz. Bunu böyle sürttükçe göreceğiz ki paslar dökülmeye başlıyor. Bunu böyle güzelce yedire yedire. Bu yağ olmadığı için bunu bol bol kullanabiliriz. Bu birazdan paslarımız buraya damla damla dökülecek. Şimdiden rengi açılmaya başladı. Gördüğümüz gibi. Bakın görüyor musunuz buralara? Bunu kapalı bir ortamda veya ne bileyim ev ortamı, böyle yer beton, zemin olan bir yerde yapacaksanız bunun altına gazete kağıdı gibi bir şeyler serin ki yere damlatmamaya özen gösterin. Bunu böyle güzelce fırçalıyoruz. Şu an vites değiştiği için çevirmekte biraz zorlanıyoruz. Bu arada üzerime de beyaz giyindim. Hangi akla hizmet böyle bir şey yaptım? Eşim beni neden uyarmadı? Bunu sen yıkayacaksın sonra.
Dişlilerin arasına da güzelce yedirelim. Ben bu gibi durumlarda diş fırçası kullanırım. Eski diş fırçalarımı genelde atmam. Zincir temizliği için ayrı kullandığım fırçam vardır. Kuş kafesini temizlediğim ayrı fırçam vardır. Hepsini böyle diş fırçalarından kullanırım. Bunları atmam. Karışımımızın her tarafına ulaşmasını sağlayalım. Bol bol kullanalım. Korkmayalım. Bu yani WD-40 gibi zarar verici bir şey değil. Her tarafına yediriyoruz. Akan pas lekelerini görebiliriz buradan. Vitesi 4. şeyde bırakmışız. Videoyu biraz durduralım. Kamerayı biraz yaklaştırabilir miyiz? Arkadaşlar gördüğünüz gibi pasların çözüldüğü yerleri görebiliyoruz. Karışımımızı güzelce yedirip biraz bekleyeceğim. Yani ister fırçalamaya devam edin, isterseniz biraz bekleyin. Bu işlemin sonunda ne yapacağız? Yanımızda biraz su bulunduracağız tabii. Şöyle güzel bir suyla temizleyeceğiz. Temizlikten sonra güzel bir kurulayıp yağlama işlemine geçeceğiz. Ben şimdi videoyu gereksiz yere uzatmamak için yani şu karışım sürme işlemini her detayını çekmemize gerek yok. Videoyu kesebiliriz. Bu işlemi yaparken arkadaşlar vitesi birinci vitese getirelim. Ben biraz önce 3'te mi bırakmışım, 4'te mi bırakmışım? Zincir devamlı çark değiştirdiği için bu işlem esnasında biraz zor oluyor. Birinci vitesi alıyoruz. Şöyle tutup şöyle çevirirsek Basit bir şekilde malzememizi ilave etmiş olacağız. Bu arada üzerime hep sıçrıyor. Karışımımızı güzelce yedirdikten sonra veya güzelce fırçaladıktan sonra diyeyim, bir yarım saat bekleteceğim arkadaşlar üzerinde. Yarım saat bekledikten sonra güzelce yıkayacağım. Yanımızda su da bulunduralım. Yıkayıp kurulayacağız ki paslanmasın tekrardan. Akabinde yağlama işlemine geçeceğiz. Ben tabii şimdi yarım saat videoyu gereksiz yere uzatmak istemiyorum sizler için. Ben de yarım saat bekleyeceğim. Yarım saat sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Dostlar ben yarım saat beklerken yani boş durmadım. Böyle çevirmeye devam ettim. Çevirdikçe şu akan yağları gördünüz mü? Yağ diyorum. Pas, küf, pas, işte geçmişte kalan yağ kalıntıları. Hepsi o kadar güzel aktı ki. Zincirimi görüyorsunuz. Rengi açıldı. Eski rengine geri döndü. Tabii bu daha yıkamamış halim. Ya biraz daha bir bekleyeceğim. Çünkü hala akmaya devam ediyor. Şöyle yaptıkça akıyor. Biraz daha bekleyeceğim. Ama şu an bile yıkamadığım halde bayağı bir açtı yani. Demek ki boşuna WD-40'tır bilmem nedir. Bu tür zararlı maddelere temas etmemize hiç gerek yok. Ben biraz daha bekleyeceğim. Biraz daha bunu böyle çevireceğim. Size şu akan yağı göstermek istedim. Yağ diyorum. Yağ, pas, işte her ne kalsa. Zincirimize yapışan pislikler. Bunlardan zincirimizi güzelce arındırdık. Birazdan yanında getirdiğim suyla yıkayacağım. Daha sonra yağlama işlemine geçeceğiz. Ama işte size şu akıntıları göstermek istedim. Bunu daha steril, daha temiz bir ortamda yapacaksanız altına mutlaka gazete, çarşaf, ne bileyim kilim tarzı bir şeyler serin ki bu pislik yere temas etmesin. Arkadaşlar şu an sirke ve karbonat karışımımızı temizleme aşamasına geçtim. Temizleme aşamasında ne kadar bol su kullanırsa o kadar iyi. Ben biraz getirdim. O yüzden çok idareli kullanmaya çalışıyorum. Böyle bez yıkayaraktan şey yapıyorum.
Ne kadar kendi karışımımız da olsa temizleyip ondan sonra yağ kullanmakta fayda var. Dış kısımları tertemiz ettik. Yalnız şu ara küçük parçalar, oralara artık fırçamız erişmemiş sanırım. Şöyle yapınca çıkıyor çünkü onlar da yumuşamış. Yalnız işte oralara temas edecek bir fırçayla daha güzel bir rötuş yaparsak oralarda çıkartırız. Bakın yani şöyle o noktaya temas ettiğimiz yerler daha basit bir şekilde çıkıyor. Ben şu an elimde olan malzemelerle bu kadar yapabiliyorum. Yağlama işlemini geçmek üzereyim. Unutmayalım. Zinciri güzelce yıkıyoruz. Hatta böyle çok su harcarım. Yani bir kova su getirsek yanımızda yeridir. Size bu şekilde söyleyeyim. Ben hala eski kullandığım yağın sıkıntılarını çekiyorum. Henüz onları tam anlamıyla çıkarabilmiş değilim. Yağ başlı başına bir sıkıntı. Yani bu yağ bizim bisikletimizin hem dostu hem düşmanı. Bilinçli kullanmak lazım. O kadar bol bol sıkmışım ki ilk kullanımımda yani bitirmişim, tüpümü bitirmişim. Zincir nasıl parladı? Görüyor musun? Kameramanımız pek konuşmak istemiyor. Böyle sohbet şeklinde bir video hazırlamak isterdim ama şu anki kalıntılar tamamen eski kullanmış olduğum yağ. Pası karışımımız çok güzel bir şekilde halletti. Karbonat ve sirke arkadaşlar. Bir kötü bardak içerisinde karıştırın. Güzelce temas ettirin. Birazcık bekleyin. Hatta boş beklemeyin. Şöyle tutun. Fırçayla dişimizi nasıl fırçalıyorsak Dişlerimize nasıl bakıyorsak bisikletimize de bu şekilde bakmamız lazım. Bakın şuralar hep benim eski kullanmış olduğum yağlar. Benim yapmış olduğum hata, yağı böyle her tarafına güzelce yedirdim. İyi mi yaptım, kötü yaptım. Hem fazla yağ buralara fırlattı. Benim buralardan da ben çok yağ, böyle topak topak yağ kaldırdım. Ayrıyetten toz toprak çekti. Buralarım hep böyle doldu. Artık böyle bisikleti zor kullanıyordum. Bu hem bizim daha fazla enerji sarf etmemize neden oluyor, hem daha fazla bu elektrikli bisiklet elektrik harcamamıza neden oluyor. Yani sürüşümüzü kısıtlıyor, akışımızı yavaşlatıyor. Bakın bunlar hep az önce kullandığımız, çıkardığımız yağlar, paslar, kirler. Buna bakacağız arkadaşlar. Bakmazsak gerçekten dağ oluyor. Dağ gibi pas, yağ vesaire. Ben biraz daha temizleyeceğim. Şöyle su tutacağım. Oraları detaylı göstermemize gerek yok. Yağlama aşamasında görüşürüz. Evet arkadaşlar. Zincirimi suyla temizliğim de bitti. Biraz kurumasını bekledim. Kurumasını beklerken de şöyle şuralardaki yağ kalıntılarını temizleyeyim dedim. Tabi bu işlemleri daha sonra da yaparız. Bizim size aktarmamız gereken mevzu zincir temizliğiydi. Ben bunu ekstradan yaptım. Daha önce yağlamada kullandığım fırçayla yaptığım için biraz zor oldu. Yani yağ, pas birbirine karıştı. Ama genel olarak gördüğünüz gibi biraz yakınlaştırabilirsek gördüğünüz gibi zincirimiz eski pas lekelerinden eser kalmadı. Sadece bu şu aralar biraz ve şu şeyler, iç kısımlar fırçamız erişmediği için fırçamız da kirli ve artık niyazını doldurmuş. Bunları atacağım. Şimdi yağlama işlemine geçmeden önce temizlikte kullandığımız suyun kurumasını bekledik. Hava şansımıza güzel. Güneş çarçabuk kuruttu. Yağlama işlemimiz aslında en basit kısım bilen için.
Bu yeterli arkadaşlar. Hatta durun bir tane daha yapayım. Şöyle. Tek yapmamız gereken bu. Yani bol bol her tarafına yedire yedire sıkmamızın hiçbir mantığı yok. Ben o hatayı yaptım. Sonrasında bu bana çok pahalıya mal oldu. Yani bayağı bir uğraştım. Bu topak topak yağ çıkarma mevzusu gerçekten iğrenç bir olay. 2-3 yerine fıslatıp şöyle çeviriyoruz. Tabi bu bisikletim ağır olduğu için ben şu an normalde bunun arka tekerini kaldırırsın, şöyle vites arttırarak çarkların arasında bu zinciri gezdireceğiz ki çarklar da yağlansın. Ben onu birazdan üzerine binip birkaç tur yaparaktan halledeceğim. Şimdilik size gösterme amacıyla bu şekilde gösteriyorum. Şu an ikinci vitesteyim. Hem zincirim yağlanıyor hem ikinci vites çarkım yağlanıyor. Böyle çevirdikçe bu yağ her yerine temas edecek, yayılacak. Yanımızda her zaman kirli bez veya böyle kullanıp kullanıp artık atma seviyesine gelen fırçalar bulunduralım. Böyle boşta kaldıkça buralarını temizleyelim. Yoksa bekleyip bekleyip benim gibi bir anda girişirseniz eyvah dersiniz. Ben resmen bu bisikleti ne zamandır kullanıyorum? Bir seneye geçmiştir sanırım. Yani bir senenin 6 ayını 1 kilo pislik taşımışım üzerinde, yani size öyle söyleyeyim. Zincir akışım gayet güzel oldu. Yağım temas etti mi? Etmiş olması lazım.
Bu kadar arkadaşlar işlemimiz. Ben videoyu sonlandırdıktan sonra son bir kabalama şöyle tekerimi temizleyeceğim. Çünkü temizlediğimiz paslar hep buralara temas etti. Yer toprak olduğu için sıkıntı görmüyorum. Videomuz bu kadar. Yani kanalımızın da biraz ambiyansını değiştirdik. Genelde böyle nasıl yapılır tarzına döndük. Eskiden gezdiğim yerleri çekerdim. Artık çekmeme kararı aldım. Geziyorum ama çekmiyorum. Gezdiğim yerler bende kalsın. Sadece işte bu gibi durumlarda masrafsız veya daha zararsız ne şekilde kurtarabiliriz birbirimizi, birbirimize nasıl faydalı oluruz. O amaçla çekiyorum artık videolarımı. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar. Vitesi yükselt, düşür. Devamlı, hadi birkaç tur. Yağın tüm dişlilere temas etmesi için vites büyüt, vites küçült. Birkaç tur gez. Bu işlemden sonra temizliğimiz, yağlama işlemimiz bitmiş oluyor. Burayı da videoya ekleyeyim dedim. Bu videoyu şu an henüz anne karnındaki yaklaşık bir aylık olan henüz doğmamış yavruma hediye ediyorum. Armağanım olsun. Annesi nereye gitti? <laughs> Orada.